Edirne İl Genel Meclisi Kasım ayı toplantıları 3. oturumu bugün Çiğdem Gegeoğlu başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu'nun ilk ve orta öğretim öğrencilerinin barınma, yeme içme ihtiyaçlarının karşılanacağı öğrenci yurtları konulu raporu görüşüldü. Komisyon Başkanı Halil Akdağ, raporu meclis üyelerine sunarak Edirne genelinde özellikle taşımalı eğitim bölgelerinde, dezavantajlı mahallelerde ve kırsal alanlarda yaşayan öğrencilerin barınma sorununun ciddi bir problem olduğunu vurguladı. Akdağ, Edirne'de ilk ve orta öğretim öğrencilerini kapsayan özel ve tüzel yurtların mevcut durumu, kapasitesiyle yapımı devam eden ve planlanan yeni yurtlara ilişkin bilgiler paylaştı. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması adına bu sorunun çözülmesi gerektiğine dikkat çeken Akdağ, öğrencilerin güvenli ve sağlıklı koşullarda barınmalarının eğitim başarılarını doğrudan etkilediğini ifade etti.
İl Genel Meclisi'nin Ekim ayı toplantılarında komisyonumuza havale edilen 2025-26 eğitim öğretim yılının başlamasıyla ilk orta öğretim öğrencilerinin barınma, yeme, içme ihtiyaçlarının karşılanacağı öğrenci yurtları ile ilgili ilimizde kaç adet bu öğrenci yurtlarını kapsayan özel tüzel yurt bulunmaktadır? Mevcut yurtlar ihtiyaçlara cevap verebilmekte midir? Gelecek yıllar için planlanan ve yapımı devam eden yurt inşaatları var mıdır konuları hakkında komisyonumuzca yapılan araştırma ve incelemeler neticesinde ilimizde 5 erkek, 4 kız ve 5 karma olmak üzere toplam 14 resmi okul pansiyonu, ayrıca 1 kız ve 4 erkek özel pansiyonu bulunmaktadır. Müdürlük cevabında mevcut yurtların büyük ölçüde ihtiyaca cevap verdiğini belirtmiş, ancak yeni yurt inşaat ve kapasite arttırımı planlanmadığını ifade edilmiştir. Komisyonumuzun yaptığı incelemeler sonucunda özellikle taşımalı eğitim bölgelerinde, dezavantajlı mahallelerde ve kırsal alanlarda yaşayan öğrencilerin barınma sorununun hala ciddi bir sorun olduğu görülmüştür. Eğitim hakkı yalnızca okula gitmekle sınırlı değildir. Öğrencinin sağlıklı, güvenli ve eşit koşullarda barınabilmesi de bu hakkın ayrılmaz bir parçasıdır. Eğitimde fırsat eşitliği ve sosyal adalet ilkelerinden hareketle öğrenci yurtlarının bir lütuf değil, devletin vatandaşına karşı sorumluluğu olduğunu vurgular. Barınma hakkı eğitime erişimin ön koşuludur. Bu nedenle yurt hizmetleri kamusal bir hak olarak görülmeli, ticari bir alan haline getirilmemelidir. Komisyonumuzun önerileri, yeni yurt yatırımları özellikle kırsal bölgelerde taşımalı eğitim yapılan köy ve yükseköğretim öğrencilerinin yoğun olduğu alanlarda ivedilikle başlatılmalı. Tüm öğrencilere ücretsiz veya sembolik ücretli yurt imkanı sağlanmalıdır. Yurtların yalnızca yatak ve yemek hizmeti değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve psikolojik destek alanlarını da içermesi gerekmektedir. Kız öğrenciler için güvenilir, erişilebilir ve nitelikli yurtlar öncelikli olmalıdır.
Komisyonumuz eğitim gelir durumuna göre değil, her yurttaşın eşit hakkı olarak devlet eliyle sağlanmalıdır. Bugün bir yurt odasının kapısı kapanmadığında aslında bir çocuğun eğitim hakkı da kapısı kapandığında aslında bir çocuğun eğitim hakkı da kapanmaktadır. Bu nedenle her öğrenciye güvenli ve ücretsiz barınma olanağı sunmak yalnız eğitim politikası değil, toplumsal eşitliğin temeli olmalıdır. Komisyonumuz Edirne genelinde yeni yurt yatırımlarının arttırılması, mevcut yurtların koşullarının iyileştirilmesi ve yurt hizmetlerinin kamusal bir anlayışla ücretsiz hale getirilmesini önermektedir. İşbu komisyon çalışma raporumuz İl Genel Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin 20. maddesi uyarınca İl Genel Meclisi'nin 2025 yılı Kasım ayı toplantılarında gündeme alınmasını Meclis Başkanlığı'na arz ederim.